iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Adli Yıl Açılış Programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Geleneksel olduğu üzere adli yıl açılışı amacıyla düzenlemiş olduğunuz törene iştirakinizden dolayı şükranlarımı arz ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Nazilli Adliyemiz adli yılı başarılı bir şekilde tamamlamış olup bir yıl içerisinde Cumhuriyet Başsavcılığımıza gelen on altı bin beş yüz soruşturma dosyası ile beraber geçen yıllardan kalan dosyalarımızın bir kısmı da karara bağlanmıştır. Bu konuda emeklerini esirgemeyen Cumhuriyet Savcısı meslektaşlarıma ve Yazı İşleri Müdürü, Zabıt Katibi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yine geçen yıl meydana gelen infial uyandıracak en nitelikli suç kategorisinde gördüğümüz kasten öldürülme dosyalarında faili meçhul hiçbir dosyamız kalmamıştır. Olayı gerçekleştiren tüm şüpheliler tespit edilerek adli işlemler yapılmıştır. Faili meçhul kalan olayların sayısının azlığı dolayısıyla hem ilçe emniyet müdürlüğümüze hem ilçe jandarma komutanlığımıza, tüm kolluk birimlerimize gayretlerinden ve titiz çalışmalarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızı yine de yeterli görmeyip bu yıl suçla mücadeleyi daha da etkin halde sürdürme irademizi devam ettireceğiz. Organize olmuş yapılar ile vatandaşlarımızın huzurunu, güvenliğini tehdit eden kişilerle gençlerimizin geleceğine kastetmiş uyuşturucu ticaretine bulaşmış kişilere yönelik çalışmalarımız daha da derinleşerek ve genişletilerek devam edecektir. Suçla mücadele esasen adli ve kolluk birimleriyle birlikte topyekün toplumsal bir çaba içerisinde daha kalıcı başarılar, sonuçlar vermektedir. Çünkü suçu işleyen şüpheli de toplumun bir parçasıdır. Tahterevalli'nin bir ucunda toplumsal farkındalık ve eğitim, diğer ucunda kolluk birimlerimiz ve yargısal makamlar bulunmaktadır. Bu sebeple tüm vatandaşlarımızın hasreten görmüş, duymuş ve yaşamış oldukları hukuka aykırı tüm eylemleri bizimle ve kolluk birimlerimizle çekinmeden paylaşmalarını istirham ediyorum. Bu bizim suçla mücadelemizde daha da hızlı ve sonuca yönelik adımlar atmamızı sağlayacak, huzurlu bir toplum ortamının pekiştirilmesinde bize güç verecektir.
Bugün açılışını yaptığımız adli yılın adalet ve eşitlik duygusunun somutlaştığı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Adli yıl açılış törenleri, yargının halkla bütünleşmesini, topluma karşı şeffaf ve hesap verebilir olmasına olanak sağlayan toplantılardır. Nazilli Adliyemiz Sultanhisar, Yenipazar, Buharkent, Kuyucak ilçeleri ile birlikte müstakil adliyeleri bulunan Karacasu ve Bozdoğan ilçelerine ağır ceza merkezi olarak bakmakta olup, yargı çevremizde yaklaşık iki yüz seksen beş bin vatandaşımıza hizmet vermektedir. Bunun doğal sonucu olarak adliyemiz emsallerine nazaran daha yüksek bir iş yoğunluğuna sahiptir. Meslektaşlarımız fedakarca çalışarak mesai mefhumu gözetmeksizin milletimize hizmet etmektedir. Vatandaşlarımızın adalete daha hızlı erişebilmeleri adına Hakimler ve Savcılar Kurulumuzca üç yeni mahkemenin bugün itibariyle faaliyete geçirildiğini bildirmek istiyorum. Bizler yargı mensupları olarak milletimizin bize yüklediği sorumluluğun farkında olup kanunların çizdiği çerçeve içerisinde hareket etmekteyiz. Herkes gibi hakimler ve cumhuriyet savcıları da kanunun hükümlerine uymak zorunda olup kararlarını keyfilikten uzak kanun hükümlerinin emrettiği şekilde vermektedir. Yargının bağımsızlığı, yargı mensuplarının ehliyeti, yargıya duyulan güven, toplumsal barışın ve devlet düzeninin sağlanmasında en önemli rolü oynamaktadır.
Her yıl bu kürsülerde yargı bağımsızlığının, hukukun üstünlüğünün ve hukuk devletinin önemini vurguluyoruz. Adaletin, avukatlık mesleğinin ve meslektaşlarımızın kronikleşmiş sorunlarını ve bu sorunların çözümleri için temennilerimizi dile getirerek yeni yıla merhaba diyoruz. Ancak bu sorunların çözümüne ilişkin somut bir adım atılmaması bir yana maalesef gün geçtikçe eklenen yeni sorunlar ile karşı karşıya kalıyoruz. Bilindiği üzere adalet bir toplumun temeli ve huzurun güvencesidir. Hukuk yalnızca maddi dünyayı düzenlemez, aynı zamanda vicdanların ve toplumların huzurunu teminat altına alır. Hukukun üstünlüğü bireylerin hak ve özgürlüklerini koruyan en önemli ilkedir. Bu ilkenin korunmasında en büyük görevlerden biri savunma mesleğini icra eden biz avukatlara, barolara düşmektedir. Hukukun üstünlüğünü, insan haklarını savunmak ve korumak, adaletin herkes için erişilebilir olmasını sağlamak bizim asli görevlerimizdendir. Geçen yıldan bu yana yaklaşık yirmi bin yeni meslektaşımız aramıza katılmıştır. Yakın zamanda ülkemizde iki yüz bine ulaşan avukat sayıları konuşulacaktır. Her meslektaşımızın adalete, hukuka ve mesleğimize katkı sunduğunu biliyoruz. Fakat doksan civarında hukuk fakültesi öğrenci kontenjanlarının fazlalığı, kaliteli bir hukuk eğitimi verilmesini zorlaştırmakta, mesleki saygınlığın günden güne azalmasına sebep olmaktadır. Bu yıl ilk kez uygulanacak olan hukuk mesleklerine giriş sınavının sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Ancak avukatlık mesleğinin sürdürülebilirliği açısından bu sınavdan ayrı bir avukatlığa giriş sınavı uygulamasının kota veya sayı sınırlamasının bir an önce getirilmesi gerektiği ortadadır.
Her geçen gün çıkarılan yasal düzenlemeler ile meslek alanlarımız sürekli olarak daraltılmaktadır. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında bağımsız savunmayı, adil yargılanma ve adalete erişimi engelleyen hükümlerin bir an önce düzeltilmesi gerekmektedir.
Başkanım. Baş Başkanım bendeyiz.